Merhabalar sevgili Donanım Günlüğü izleyenleri. Bu videomuzda size Samsung Galaxy Note Edge etkinliğinden sesleniyoruz. Piyasaya çıktığı ilk günden beri bütün dikkatleri üzerine çeken Galaxy Note Edge, bundan önceki dönemlerde ülkemizde satışa sunulup sunulmayacağı hakkında herhangi bir bilgi yoktu. Bugün itibariyle şunu söyleyebiliriz ki Samsung Galaxy Note Edge önümüzdeki günlerde raflardaki yerini alacak. Samsung Galaxy Note Edge'i kısaca bir hatırlayacak olursak geçtiğimiz aylarda 2014 İFA fuarında kardeşi Note 4 ile birlikte lanse edilmişti. Note 4'ten farklı olarak Galaxy Note Edge farklı bir ekran teknolojisiyle birlikte karşımıza çıkmıştı. Samsung'un uzun Ar-Ge çalışmaları sonrasında Note Edge piyasadaki diğer telefonlardan çok farklı olarak kavisli bir ekranla karşımıza çıktı. Buradaki kavisli ekranın getirdiği birçok avantaj ve farklı kullanım deneyimleri var. Galaxy Note Edge'in bu kavisli ekranı telefon kullanım deneyiminizi gerçekten farklı boyutlara taşıyor. Özellikle kavisli ekranın getirmiş olduğu araçlar ve uygulamalar telefonun kullanımımızı oldukça kolaylaştırıyor. 5.6 inçlik ana ekranın yanı sıra günlük işlemlerinizin birçoğunu bu 0.2 inçlik kavisli ekranda da yapabiliyorsunuz. Burada da şunu belirtelim, telefonun 5.6 inçlik ana ekranı 2K yani QHD çözünürlüğe sahip. Telefonun kısaca bir donanımdan bahsedecek olsak telefon Qualcomm Snapdragon 805 chipseti ile birlikte geliyor. Bunun yanı sıra cihaz üzerinde 3 GB RAM olduğunu da belirtelim. Ayrıca Note Edge 32 ve 64 GB'lık iki farklı depolama seçeneğiyle birlikte geliyor. Cihaz üzerindeki kameralara bakacak olursak cihazın arka tarafında 16 megapiksellik bir kamera bulunuyor. Bu kameranın optik görüntü sabitleyicisinde bulunduğunu söyleyelim. Ön tarafta ise Samsung'un burada 3.7 megapiksellik bir sensör kullandığını söyleyelim. Burada belirtmemiz gereken diğer bir nokta ise telefonun ekranının Corning Gorilla Glass 3 olduğu. Videomuzun başında telefonun önümüzdeki günlerde satışa sunulacağını söylemiştik. Cihazın tavsiye edilen satış fiyatı 2799 TL olarak açıklandı. Telefonun daha detaylı incelemesini önümüzdeki günlerde sitemizde bulabilirsiniz. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler.